Merhaba sevgili cancanlar. Bir dersimizde yine beraberiz. Veri toplama ve değerlendirme tablo bugünkü dersimiz. Peki tablo nedir acaba? Tablo sayıları kullanarak bir konuda toplanan bilgileri karşılaştırmak için hazırlanan çizelgeye deniyor. Tablo deniliyor. Peki veri nedir? Bir tablo oluşturulurken kullandığımız bilgilere veri diyoruz. Orada yazacağımız sayıları bilgilere bakarak yazıyoruz. Ona ne diyoruz biz? Veri diyoruz. Peki veri toplama nedir? Bir tablo oluşturacağız. Onunla ilgili kullanılacak bilgileri araştırıp öğrenmeye veri toplama diyoruz. Bilgileri derliyoruz, sonra tablomuzu oluşturuyoruz. Buna veri toplama diyoruz. Evet, bakın bir tablo geldi. Bakın bu tablonun ismi neymiş? Kümesteki hayvanlar. Bu tablonun neyle ilgili olduğunu ismine bakarak anlıyoruz ya da başlığına bakarak anlıyoruz. Bakın hayvanların resimleri yukarıda görülüyor. Altta da sayıları var. İşte bu bilgiler, kullanılan bu bilgilere biz bu tablonun verisi diyoruz. Peki bu tablo bakın yan tarafa doğru düzenlenmiş. Bu alt alta da düzenlenebilirdi sevgili cancanlar. Tabloya bakarak kümesteki hayvanlar hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Ve bununla ilgili kıyaslama yapabiliyoruz. Evet, bakın yeni bir tablo geldi. Bu tabloda bakın yukarıda verilen balon resimleri birer veri bizim için. 1C sınıfı sınıf süslemesinde kullanılan balonlar yukarıda verilmiştir. Bu bilgilerden yola çıkarak tabloyu doldurunuz. Hemen bakalım. Kaç tane turuncu balon var? 1, 2, 3 tane. Evet, 3 tane turuncu balon var. Pembe balon kaç tane? Bakıyoruz. 1, 2, 3 tane de pembe balon var. İşte 3 tane pembe balon. Yeşil balon kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane yeşil balonumuz var. Mor balon kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane. İşte sevgili cancanlar, yukarıdaki verilere bakarak tabloyu doldurmuş olduk. Evet, şimdi bu tablo ile ilgili soruları da cevapladığımız zaman o tabloyu ne yapmış olacağız? Yorumlamış olacağız. Bakın sorular geldi. Süslemede en çok hangi renk balon kullanılmıştır? Baktığımız zaman en çok mor renkli balonun kullanıldığını görüyoruz. O zaman buraya ne yazıyoruz? Mor.
Evet. Hangi renk balonların sayısı eşittir? Hangileri? Turuncu ve pembe. Hemen yazıyoruz. Turuncu. Yeşil ve mor balonlar toplam kaç adet kullanılmıştır? Bakalım hemen. Yeşil 4 adet, mor 5 adet. Toplamını bulacak olursak, evet, 4 ile 5'i ne yapıyoruz? 4 artı 5, o da eşittir. Kaç yapar? 9 değil mi? Evet sevgili cancanlar. Toplam 9 adettir diyebiliriz. Soruları cevaplayarak tabloyu yorumlamış olduk. Evet, yeni bir tablomuz geldi. Bu tablonun neyle ilgili olduğunu anlamak için hemen başlığına ya da ismine bakıyoruz. Tablo en sevilen hayvanlar. Evet, en sevilen hayvanlarla ilgiliymiş. Demek ki bir sınıftaki öğrencilere en çok sevdikleri hayvanları sormuşlar. Buna göre bu tabloyu oluşturmuşlar veri toplayarak. Bakalım aslan, maymun, zebra ve gergedan en sevilen hayvanlar olarak belirlenmiş. Kaç öğrenci cevap vermiş? 12 öğrenci aslan demiş. 8 öğrenci maymun demiş. 10 öğrenci zebra demiş. 7 öğrenci de gergedan demiş. Şimdi bu tablo oluştuktan sonra bu tablo ile ilgili sorulara cevap verelim ve böylece tablomuzu yorumlamış olalım. Sevilen aslan sayısıdır. Sevilen aslan sayısı kaç sevgili cancanlar? Bakıyoruz tabloya. Baktığımız zaman 12 olduğunu görüyoruz değil mi? Sevilen maymun sayısı. Hemen altında zaten kaçmış? 8. Sevilen maymun sayısı 8. Zebra sayısı gergedandan nokta nokta daha fazladır. Zebra 10 tane, gergedan 7 tane. Bunun ne kadar fazla olduğunu bulmak için ne yapmamız lazım? Arasındaki farkı bulmamız lazım. Evet, 10'dan 7'yi çıkarırsam kaç kalır? Eşittir. Evet. 3 kalır değil mi? O zaman buranın cevabı kaç olacak? 3 olacak sevgili cancanlar. D şıkkı en az sevilen hayvan nokta noktadır. En az sevilen hayvan, şöyle tabloya baktığımız zaman 7 kişiyle gergedan olduğunu görüyoruz. O zaman buraya ne yazıyorum? Gergedan yazıyorum. Evet. E şıkkı tabloda görülen hayvanların toplamı nokta noktadır. Evet sevgili cancanlar. Bu hayvanları ne yapacağız? Toplayacağız. Evet. Nasıl toplarız? 12'nin üzerine 8 eklersek kaç olur? 12, 8 daha. Evet. 20 yapar değil mi? 20. 10 da burada var. 10 da burada var. 30. 7 daha eklersek üzerine kaç yapar?
7 diyebiliriz. Evet sevgili cancanlar. Şimdi yeni bir tablomuz geldi. Hemen adına bakıyoruz. Nisan ayı hava olayları. Demek ki bu tablo hava olayları ile ilgili bir tabloymuş. Bakın resimlerinden de anlaşılıyor zaten. Güneşli, parçalı bulutlu, bulutlu, yağmurlu, karlı. Bakalım sorularına bakalım. Nisan ayında hava kaç gün güneşlidir? Hemen bakıyorum güneşlinin karşısına 5. Demek ki 5 gün güneşliymiş. 2. Nisan ayında hava kaç gün yağmurludur? Bakıyorum hemen yağmur bulutunun olduğu yere. Kaçmış? 6. Evet. 6 günmüş. Nisan ayında hava kaç gün karlıdır? Kar olan yere bakıyorum. 9 gün. Nisan ayında kaç gün yağış olmuştur? Yağış olan günler işte yağmurlu olan gün ve karlı olan gün. 9, 6 daha kaç yapar? 15 gün yağış yapmıştır. Evet, yağış olmuştur. Nisan ayında yağış olmayan günlerin sayısı kaçtır? Bakın 5 gün güneşliymiş. 10 günde parçalı bulutluymuş. 10, 5 daha kaç yapıyor? Bu da 15 gün yapıyor. Zaten Nisan ayı kaç gün çekiyor sevgili cancanlar? 15, 15 daha 30 gün çekiyor. Karlı ve güneşli günlerin farkı kaçtır? Karlı günler 9 gün. Güneşli günler 5 gün. İkisinin farkı 9'dan 5 çıkarsa, fark deyince ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapıyoruz, unutmayın. 9'dan 5 çıkarsa 4 kalır. Evet, böylece tabloyu bitirmiş olduk. Evet, Çito ve Tintula geldiler. Tablo oluşturalım diyorlar. Oluşturalım bakalım. Meyve tabağında verilen bilgilere göre tablo oluşturunuz. Bakalım, bir tane meyve tabağı var ve yanında muz var. Buradan yola çıkarak tablo oluşturacağız. Aşağıda da bakın bu bilgiler var. Bu bilgiler işte nedir sevgili cancanlar? Bunlar veridir. Bu verilere bakarak ne yapacağız biz? Tablo oluşturacağız. Bunların adı neymiş? Veri. Evet. Şimdi verilere bakarak tablo oluşturacağız. Meyve tabağının içerisinde 10 kiraz, 4 kayısı, 7 çilek ve ayrıca 4 adet muz ikram edilmiştir. Bunlar ikram edilen meyvelermiş. O zaman tablomuzun ne olması lazım? İkram edilen meyvelerle ilgili olması lazım. Bir tablo oluştururken ne olması lazım? İlk önce isim olması lazım değil mi en üstte? Bakın burası isim kısmı. Altta meyvelerin isimleri yazılacak. Bu tarafta da meyvelerin sayıları yazılacak. Bunlar bu verilere göre doldurulduğu zaman tablo ne yapmış olacak? Oluşmuş olacak. Tabii ilk önce tablonun çizilmiş hali geliyor. Bakalım bu tablonun ismi neymiş?
Evet, tablonun ismi ikram edilen meyveler. Evet, ne ile ilgili olduğunu buradan anlıyorduk. Meyvenin adı muz, kayısı, kiraz, çilek. Gerçekten buradaki meyveler değil mi? Ve meyvelerin sayısı 4 muz, 4 kayısı, 10 kiraz, 7 tane çilek. Bakın buradaki bilgiler kullanılarak ne oluşturulmuş oldu? Tablo oluşturulmuş oldu. Şimdi tablo oluşturulduktan sonra tablo ile ilgili soruları cevapladığımız zaman o tabloyu ne yapmış oluyoruz? Yorumlamış oluyoruz. Şimdi bakalım sorular geldi. Aşağıdaki ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y seçeneğini işaretleyiniz. Tabaktaki muz ile çilek sayısı birbirine eşittir. Bakıyorum muz, çilek. Birisi 4, birisi 7. Hayır, bu bilgi doğru değil. Eşit değil çünkü. Yanlış. Tabakta en fazla kiraz bulunmaktadır. Sayılara bakıyorum. Kiraz 10. Gerçekten en fazla kiraz bulunuyormuş. Doğru cevap. O zaman doğruyu işaretliyoruz. Kirazların sayısı muzdan 6, çilekten 3 fazladır. Kiraz 10 taneydi. Muz 4 tane. Aralarındaki fark kaç olur? 10'dan 4 çıkarsa gerçekten 6 olur. O zaman bu doğru. Çilek 7 taneydi. Kiraz 10 tane. Farkını bulmak için çıkarıyoruz. 10'dan 7 çıkarsa gerçekten 3 kalıyor. O zaman bu bilgi doğrudur diyebiliriz. Dördüncü soru. Muz ile çilek sayıları eşit değildir. Gerçekten muz 4 tane, çilek 7 tanedir. Gerçekten de bu iki sayı birbirine eşit olmadığı için burayı da doğru olarak işaretliyorum. Evet, soruları cevaplayarak bu tablodan bir çıkarım elde etmiş olduk. Bu tabloyu ne yapmış olduk? Yorumlamış olduk sevgili cancanlar. Evet, tabi sorular arttırılabilir. Bakalım başka sorular gelecek mi? Evet, yeni sorular geldi. Yine bu tablo ile ilgili sorular. Aşağıdaki soruları tabloya bakarak cevaplayınız. İkram edilen meyve sayısı kaçtır? Bakalım. Bunları toplamamızı istiyor o zaman bizden. 10, 7 daha 17, 4 daha 21, 4 daha 25. İkram edilen meyve sayısı toplam 25 adettir diyebiliriz. Tabaktaki muz ile çilek sayısının toplamı kaçtır? Tabakta 4 tane muz vardı. 7 tane de çilek vardı. 4, 7 daha evet 11 yapar diyebiliriz. Kiraz ile çileğin farkı kaçtır?
Kiraz 10'du. Çilek 7 idi. Farkı dediğimiz zaman ne yapacağız sevgili cancanlar? Evet, birbirinden çıkaracağız. 10'dan 7 çıkarsa kaç kalıyordu? 3 kalıyordu. O zaman doğru cevap 3'tür. Bakın, tablo ile ilgili soruları cevaplamış olduk. Bu tabloyu bir güzel yorumlamış olduk. Tabi daha farklı sorulara da cevaplar bulunabilir. Evet sevgili cancanlar, bu dersimizde sonuna gelmiş olduk. Siz de evde tablo ile ilgili etkinlikler yaparak konumuzu pekiştirebilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.